Eman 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 koçeri.
Zola bine mezrabım vızı bile benda xwenadım. Zola bine mezrabım vızı delalı xwenadım. Ey bile bende bile bende vızı bile benda xwenadım. Ey bile bende bile bende vızı delalı xwenadım.
Yakayım mı gemileri? Yakayım mı gemileri? Çok kişi duymaması gereken şeyler duyabilir.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah! Bak sen! <laughs> Vay canına! Ne diyor bu?
Performansıma kimse laf söyleyemez. Sayı alamadım o kadar.
Hani sayı alamamak da küçük bir detay değil performans. Batuhan.
Abi bizim bir erzak kim çalıyor? Ben bunun gerçekten derdindeyim ya. Ya şurada şu konunun nasıl bir konunu... Abi bir dakika.
Erza başlatma. Erza başlatma.
Burada herkes star. Starlarla bir aradayız. Daha büyük oynamalıyız diye düşünüyorum. Gülme.
Ne oldu, ne bakıyorsun Elif? Tanıyamadım mı?
Çok enteresan bir kafa yaşıyorum.
Aşırı gergin ve sinirliyim.
Ne yaşadığımı da bilmiyorum yani şu an ne söyleyeceğimi de <laughs> bilmiyorum. Çok enteresan bir aradayım.
Hikmetciğim gelir misin? Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni bizim takıma istiyoruz. Hikmet'i istiyoruz. Şaka bir yana Hikmet'i gerçekten takım.
Verdik gitti desen abi olacak.
Akşam çiçeğinizi, çikolatanızı alın gelin.
Senin neyin var?
Arabam var, evim var.
Hayır, böyle şey.
Hayırlı olsun.
Kız arkadaşım.
Bu baraka yakılacak Emre. Barakayı yakacağız. Getir Emre getir. Yakacağım ulan burayı. Lan ne oluyor lan? Lan!
Yine yakacağız burayı. Bu barakayı yakacağım. Eyvah.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Hadi. Hikmet bir çekil yok, çekil deli ediyorsun beni ya. Sal beni, sal, sal beni, sal. Abi bunu alın, kurban olayım, alın.
Teknik direktörlü oyuncu.
Gel, gel, gel buraya, gel, gel çabuk gel, gel.
Öne git, öne git.